Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkürler Hüseyin Bey, çok sağ olun. Şimdi sohbete geçmeden kısaca sizi bir tanıyabilirsek seviniriz.
Ben Hüseyin Konya, Kiraz doğumluyum. 3 senedir esnafım. Traktör üzerine genellikle. Hayvancılık sektörümüz var. Tarla, takka, zirai aletler falan.
Bunlar sizin temel işleriniz.
Temel işimiz evet. Hayvancılık abi.
Hayvancılıkta nasıl bir sisteminiz var? Kısa kısa şöyle başlıklardan bahsedip geçelim. Ne ırk üzerinde çalışıyorsunuz?
Hayvancılıkta Holstein süt besiciliği yapıyoruz.
Hı.
Bir ton kadar falan sütümüz var. 40-50 ineğimiz var işte.
Onu nereye veriyorsunuz sütünüzü?
Kooperatifimize, Karamanköy Kooperatifine veriyoruz.
Tamam. Onun dışında tarım sektörüyle ilgili arazileriniz var herhalde.
Tabii kendi arazilerimizi değerlendirmek amaçlı zaten hayvancılığa yöneldik. Kendi tarlalarımızı değerlendiriyoruz.
Kendi ürünlerinizi hayvanlarınızla buluşturuyorsunuz, anladım.
Tabii, evet.
Ne ekiyorsunuz? Yoğurt, mısır.
Mısır, buğday sılajı falan yapıyoruz.
Evet.
Arpa. Genellikle mısır yani bu bölgede mısır hakim yani.
Sılaj yapıyorsunuz herhalde onu.
Sılaj yapıyoruz evet.
Hayvanlarınıza vermek adına.
Tabii sılaj yapıyoruz.
Peki. Bu sektör nasıl başladı hikaye? Arabayla ilgili alım satım.
3 senelik bir mevzu bu. 3 sene önce başlamıştım ben bunu. Hayvancılıktan biraz kopmaya başladım. Hayvancılık biraz geri gitmeye başlamıştı. Biz de kendimiz ayrı bir sektöre geçelim diye düşündüm ve traktör üzerine galeri açmaya karar verdim işte.
Sektöre geçelim dediniz. Traktörle mi başladınız?
Traktörle başladım evet.
Tamam.
Traktör ağırlıklı zaten.
Hı hı. Nereden nasıl buluyorsun şimdi mesela traktörleri?
Şimdi halktan alıyoruz genellikle, satmak isteyenler geliyor buraya ofisimize. Onlara yardımcı oluyoruz evet.
Değerlendiriyorsun.
Dışarıdan denk geldiği zaman dışarıdan alıyoruz.
Modeller yüksek mi, orta segment mi, nasıl?
Bütün segmentler var genellikle bende. Yani 1976 Massey'den 2022 model, 2024'e kadar hemen hemen hepsinden var. 30-35 adet traktörümüz var. İşte her marka model çalışıyoruz evet.
Her marka model var anladım.
Herhangi bir marka değil.
Evet.
Hepsinden çalışıyoruz.
Bunların kepçeli olanları da var değil mi?
Tabii kepçeli traktörüm de 8-10 tane var. Bölgemiz hayvancılık bölgesi olduğundan biraz daha kepçeli traktör yani yoğun gidiyor. Başka yapan da yok Kiraz bölgesinde.
Evet. Bunu siz yapıyorsunuz burada.
Ha, evet ben yapıyorum.
Arabalarla ilgili nasıl bir sisteminiz var? Sizde otomobil grubu da var.
Araba grubuna da giriyorum. Takastan gelenleri değerlendiriyorum. Mesela takastan adam Doğan Şahin getiriyor.
Hı hı.
Hayır demiyoruz yani. Sadece traktör yapıyoruz demiyoruz.
Evet.
Onları da takastan değerlendiriyoruz.
Ekspertizlerini yaptırıyorsunuz değil mi?
Tabii ekspertizden yaptırıyoruz. Garantili bir şekilde.
Minibüsleriniz var.
Evet, minibüsümüz var.
Açık kamyonet var. Celep tarzı. Burada celepler de alım satım olduğu için yoğunluk var.
Evet, hayvancılıkla uğraşan, celeple uğraşan.
Onlar da yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla.
Yeriniz nerede lokasyon olarak? Biz mesela Kiraz'ın neresindeyiz şu anda?
Kiraz'ın girişindeyiz şu an. Alaşehir yolu üzerinden gelirken Kiraz'ın girişindeyiz.
Tamam.
Ödemiş tarafından gelirken de çıkışındayız. Çevre yolun dibindeyiz yani yuvarlakta.
Evet. Kaç metrekare bir alanı değerlendiriyorsunuz burada?
2000 metrekare bir alandayım.
Tamam. Sektörle ilgili hedefiniz ne?
Yerimiz güzel.
Böyle geldiğiniz noktadan memnun musunuz? Piyasa nasıl gidiyor şu anda size göre?
Piyasa şu an biraz durgun ama sektörden memnunum. 3 sene oldu ticaretle tanışalı. Yani güzel bir şey. Halkla tanışıyorsun. Yeni insanlar, yeni arkadaşlıklar kuruyorsun. İnsanlara yardımcı oluyorsun elimizden geldiği kadarıyla.
Evet.
Bunun gibi bir şeyler işte.
Büyütmeyi düşünüyor musunuz? İşlerinizle ilgili yatırım var mı kafanızda?
Tabii yani biraz daha yani 30 traktör değil de 50 traktör, 50 kişi hakim olabilirim. Yani 50 tane traktör yapmak için düşünüyoruz.
Evet. Bu adetsel şeyi biraz yükselteceğiz anladığım kadarıyla.
Evet, biraz daha yükselteceğiz.
Peki size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Farklı il ve ilçelerden müşteriler geliyor mu?
Tabii Beydağ'dan, Tire'den, Bayındır, Ödemiş, Alaşehir tarafından her taraftan geliyor.
Peki. Şimdi Hüseyin Bey, keyifli sohbetimizin sonunda sizi tercih eden bölgedeki tüm vatandaşlarımıza neler söylemek istersiniz?
Ya bütün tanıyan, tanımayan eş dostu herkesi bekleriz yardımcı olmak için. Elimizden geleni de yaparız yani. Her türlü takası açığız. Araba olur, traktör olur, tarla olur.
Hı hı.
Her türlü takası açığız yani.
Evet. Takas konusunda anladığım kadarıyla herhalde bayağı iddialısınız ki yani onu değerlendirmek adına herkesi buraya davet edelim o zaman biz.
İddialıyız, evet. Evet. Herkesi davet ediyoruz. Evet, her türlü takası açığız yani.
Evet. Peki. Size başarılar diliyorum. Kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
İlerleyen zamanda inşallah markanızın fazla bir hizmetinde görüşmek dileğiyle ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim.